Akıllı, cana yakın, sakin, iyi eğitilebilir kelimeleri bir Golden'ı tanımlamak için doğru kelimelerdir. Tam bir aile köpeğidir. Dost canlısı ve korumacıdır. Dünyada en çok sahiplenilen aile köpeğidir. Sevgisiz ve yalnız bırakıldıkları zaman her çocuk gibi dikkat çekmek için yaramazlık yapmaya başlar. Yastık parçalanması, koltuk ısırılması, kablo kemirilmesi, kısaca sizin istemediğiniz ne varsa onları yapar. Koruma özelliği vardır ama havlamadan öteye geçmez. Çok kolay eğitilebilir bir türdür. Bu yüzden iz sürme, narkotik köpeği, akut köpeği, kılavuz köpeği, av köpeği gibi görevlerde kullanılır. Uzun tüylü olduğu için taranması sizin için de iyi olacaktır. Köpeğinizi tararken ona sevgi göstererek bakımını yapacağınız için ihtiyacı olan sevgiyi de vermiş olacaksınız. Eğer bir aile köpeği arıyorsanız Golden'lar tam size göre. Bu sevimli mi sevimli köpeklerimiz sakin, meraklı, sahibinin memnuniyetine önem veren, vefakar bir köpek cinsidir. Egzersiz ihtiyacı yüksektir. Oldukça akıllıdırlar ve eğitimleri kolaydır. Sahibini memnun etmek isteyen karakterleri sayesinde uyumlu bir yapıya sahiptirler. Büyük bir ırk olmasıyla beraber fazlasıyla güçlüdür. Dünyanın en iyi yüzücü köpekleri arasındadır. Ayrıca çok iyi koşucudur. üç saniye içinde saatte ortalama yirmi beş kilometre hıza ulaşabilir. Egzersiz ihtiyacı orta üst seviyededir. Labrador, uysal ve zeki bir köpek cinsi olduğundan ev halkı için ideal bir köpektir. Isırma ve havlama huyu yok sayılır. Duygusaldır ve her köpek gibi sevgiye ihtiyacı olan bir yapısı vardır. Bir av köpeği cinsi olan İngiliz cocker, gerçek bir av köpeğidir ve iyi huylu olmalarıyla bilinirler. Zeki köpekler olan İngiliz Cocker'lar sahiplerini mutlu etme eğilimleri nedeniyle kolay eğitilirler. Son derece popüler olan Cocker'ların egzersiz ihtiyaçları düzenli olarak giderilmezse ileriki yaşlarda eklem rahatsızlıkları ve kalça çıkıklığı gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Agresif ve temkinli bir doğaya sahiptirler. Bu da sahiplerini koruma yatkınlığının sonucudur. Sevimli görünümleri ve harika tüyleriyle görenleri kendilerine hayran bırakmayı başarırlar. Unutmayın, İngiliz Cocker'lar birer av köpeğidir ve gördükleri hareketli canlıların peşine düşerler. Onu yürüyüşe çıkardığınızda köpek tasması kullanmanızda fayda var. Sahiplerinin komutlarını yerine getirerek onları mutlu etmekten çok hoşlanırlar. Eğer bir Cocker sahibiyseniz sizi canını ortaya koyarak koruyacaktır.
Dünyanın en küçük köpek ırklarından biri olan Chihuahua köpeklerinin yerden yükseklikleri ancak on üç santimetreye ulaşabilir. Bu köpekler diğer küçük köpek ırkları gibi çok enerjik ve gürültücü hayvanlardır. Meksika gibi sıcak bir ülkeden geldikleri için soğuğa dayanıklı değildirler. Mükemmel bir eşlik köpeği olan Chihuahualar sahiplerine çok bağlıdırlar ve siz dahil kendilerine ait hissettikleri her şeyi canları pahasına koruma eğilimi gösterirler. İnce bacaklı olmalarına rağmen bacakları çok güçlüdür. Çok kaslı hayvanlardır. Boyutlarından beklenmeyecek kadar cesur canlılardır. Yürüyüş yapmayı ve dışarıya çıkmayı çok seven bu meraklı köpekler size evde de dışarıda da mükemmel bir şekilde eşlik ederler. Özellikle yalnız yaşayanlar için çok uygun bir köpek cinsidir. En eski köpek ırklarından biridir ve Asya'da ortaya çıkmışlardır. Son derece duygusaldırlar ve diğer küçük köpek ırkları gibi ısırmaya meyillidirler. Ev içinde kolayca beslenebilen bu minik köpekler ev dışında yaşamaya pek uygun değildirler. Burun çevreleri ve patileri karakteristik olarak siyah renktedir. Diğer küçük ırklar kadar gürültücü değildirler. Çok fazla avlamazlar. Gün içinde uzun süre uyku halinde olmayı severler. İnatçı yapıları nedeniyle eğitilmeleri çok kolay değildir. Özellikle tuvalet eğitimi verilirken sabırlı olunmalıdır. Yaşam alanlarındaki ısı sağlıkları için son derece önemlidir. Çünkü hastalıklara meyilli hayvanlardır. Özellikle solunum yolları hastalıkları sıklıkla görülür. Sahiplerine bağlı ve korumacı köpekler olmaları sizi üzmekten korktuğu için evin kurallarına uyum sağlamalarında kolaylık sağlar. Romalılar tarafından keşfedilip savaş köpeği olarak kullanılan bu dostlarımız adeta bir güç sembolüdürler. Kırsal yaşamda sürüleri, savaşlarda ise askerleri korumuş olan bu ırka Alman kasabı adı takılmıştır. Birer rehber köpek, koruma köpeği ve terapi köpeği olarak da faydalanılan bu heybetli ve zeki köpeklerin görüntüleri biraz korkutucu olsa da çok sevimli ve sahiplerine çok sadık hayvanlardır. Kulakları düşük, yanakları sarkıktır. Kısa tüylü oldukları için tüy dökme problemleri neredeyse yoktur. Kasları belirgin ve güçlü bir hayvandır. Fazla avlamazlar. Havladıklarında sesleri çok kuvvetli ve kalın çıkar. Düzenli egzersize ihtiyaç duyarlar. Geniş alanlarda koşmayı isterler. Sahipleriyle oyun oynamaktan çok hoşlanırlar. Bu dostlarımız doğaları gereği saldırganlığa yatkındırlar. Çabuk öğrenip uyum sağlayabilirler ama kuralları gevşettiğiniz anda sizi istismar edebilirler. Bu yüzden disiplinden taviz vermemeniz gerekir.
Bu karizmatik dostlarımız tam bir bekçi ve koruma köpeği olarak bilinir. Ailesine son derece bağlı olan bu dostumuz akıllı ve oyuncu karakterdedir. Sevilmekten ve ilgi gösterilmesinden hoşlanırlar. Dogo kaslı ve atletik bir yapıya sahiptir. Yüzünde sert bir ifade vardır. Alnı dışa çıkık, güçlü çeneli ve uzun kıvrık kulaklıdır. Zekası ile fark yaratan Dogo, bekçilik ve koruma köpekliğinin yanında arama kurtarma, asker ve polis köpeği olarak da görev yapar. Tahrik edilmediği sürece saldırganlık göstermez. Kolay eğitilmesiyle beraber dominant ve etkin bir karakterdedirler. Yumuşak ve disiplini gevşeterek davranmanız durumunda kurallara uymamaya eğilimlidirler. Kolay kolay havlamadığından ve kokmadığından dolayı apartmanda bakıma uygun bir köpektir. Köpekler serimizin birinci videosunun sonuna geldik. Bu serinin diğer videolarında dostlarımızı tanımaya devam edeceğiz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.